Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte roket izleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle istediğiniz blokla yapabilirsiniz. Ben beyaz betonla yapacağım. Şöyle 3 blok ara koyuyorsunuz bloklarla. Şunu şöyle hayır bir dakika. Şunu şöyle koyuyorsunuz. Şunu da şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi balçık bloğu lazım size. Yani slime. Arkadaşlar şunu şöyle koyuyorsunuz. Arkadaşlar şöyle koyduktan sonra arkadaşlar böyle bir tane gözlemleyiciyi koyuyorsunuz ortasına.
500 lira olacak. Adam 120 olmuş.
Sonra bir tane yapışkan piston koyuyorsunuz.
Neden 120 Tekrardan 120 olmuş. Peki 120.
Yapışkan piston koyduktan sonra arkadaşlar iki tane balçık bloğu ekliyorsunuz.
Gözlerini
Sonra gözlemleyicileri koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir dakika, şurayı kırdım. Arkadaşlar şöyle yapışkan pistonunuzu şöyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Aynı tarafta da öyle yapıyorsunuz. Bir dakika. Tamam, bir dakika. Neden böyle? Ha, tamam. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle de iki tane şundan koyuyorsunuz arkadaşlar.
Bak
Sonra ortaya bir tane böyle koyuyorsunuz. Sonra kırıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu uzaya kalkmış görünüyor ama burada Minecraft'ta gerçekte uzay olmadığı için bu ama arkadaşlar çok yukarıya kalkacaktır arkadaşlar. Mesela bak göstereyim size. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.